Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, böyle bir kanalla sizlerleyim. Bu kimin kanalı acaba diyoruz. Arkadaşlar bu Huzeyfe Altun'un, yani Abu Huzeyfe'nin ikinci kanalı. Baya kötü abonesi ama dur bir dakika. E, kaç gün önce açmış? Biraz olmuş, biraz olmuş. Arkadaşlar siz bu kanalı e, hemen on abone yapıyorsunuz. Ben de e, ben de size bir şey yapamam. Abi benim kanalım değil çünkü de. Huzeyfe de şimdi az önce konuşuyorduk. Kapatmak zorunda kaldık. Çünkü kayıt açarken Doğu ile konuşuyorduk. Bu arada Huzeyfe'nin kanalına da video geliyor şu an. İzlemeyi unutmayın. Gelecek arkadaşlar. Bakın bu değil. Bu değil. Başka bir video geliyor. Onu izlemeyi unutmayınız. Ee, benimle bir video Eating Simulator. Yani kasmadı inşallah çünkü izleyeceğim abi. yirmi dakika çekmiştik sanırım. Arkadaşlar hemen e, bu kanalı on abone yaptıktan sonra e, bakacağız. Ona özel bir video çekeriz herhalde. Huzeyfe ile diyorum. Ve arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Huzeyfe'ye de video gelecek. Bu arada bu kanalın linkini koyarım. E, çünkü Huzeyfe Altun yazda belki bulamazsınız. Linkini koyacağım. Oradan gidebilirsiniz. Görüşürüz. Benden bu kadar. Bay bay.